Sürekli akü problemi yaşıyorsanız bunun üç ihtimali var. Birincisi akünüz arızalı. iki. Araç şarjı yetersiz. üç. Aracınızda elektrik kaçağı var. Gelin bunların tespitine ve çözümüne beraber bakalım. Arabanmı var derdin var YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber aküm neden bitiyor sorusunun cevabını arayacağız. Öncelikle akşam arabayı bıraktınız, sabah marş basmadı. Go etti, kaldı. Bilin ki akünüz bitti. Takviye yaptınız, çalıştırdınız. İlk yapmanız gereken şey akücüye ya da elektrikçiye götürüp aküyü önce bir ölçtürmek. Maşalarını bağladıktan sonra cihazımıza bakın on iki altmış on iki altmış bir volt değer veriyor. Bu on iki nokta kırk kritik eşiktir. on iki nokta kırkın altına düştüğünde zaten cihaz bile aküyü şarja bağlayın der. Bunun voltajı şu an iyi. Aküyü test ediyoruz. Normal starter yani normal akü. Aküsüne göre bu değişir. A G M, spiral, çeşitli aküler seçebilirsiniz buradan. N altı yüz yirmi, bu değerleri neye göre belirliyorsun derseniz birazdan sökük bir akünün üzerinde size gösteririm. Test et diyoruz. Test yapılıyor. Akü değiştir. Bakın dört yüz kırk dört N değeri veriyor. on iki altmış bir volt. Yani voltajı iyi olmasına rağmen bu akü bozuk bir akü. Ne olur bu akü sizi yolda bırakır. Hani bazen akücüye götürürsünüz. Bazı akücüler böyle cihaz kullanmaz. Voltmetreyle bakarlar. on iki altmış, o bu akünün değeri iyi. Bu seni idare eder der ama yine yolda kalırsınız. O yüzden en sağlamı, en güzeli, teknoloji artık gelişti. Bu tarz bir cihazla ölçebilirsiniz. Akü bu durumda zaten bu cihaz akü değiştir dediyse şarja da bağlasanız o akü kurtarmaz. Yani test edip onaylanmış defalarca test, ben de test ettim, onayladım. Cihaz değiştir dediyse yüzde doksan o akü ölüdür. İkinci bakacağımız yer arabanın şarj edip etmediği. Her akünün üzerinde mutlaka akünün amper değeri ve kaçta ölçülmesi gerektiği yazar. Bakın bu altmış on iki volt altmış altı amper bir akü. Cihazdan S A E seçerseniz altı yüz A'da ölçeceksiniz. N seçerseniz, ben N seçmiştim, beş yüz altmışta diyor ölçün diyor. Öbür akü mesela yetmiş iki amper olduğu için altı yüz yirmi idi. Bu akünün amperi çoğaldıkça bu değer de çoğalır. Yani aküyü kesinlikle bu değerleri girerek ölçmek gerekir ki akünün yüzde kaç ömrü olduğunu, yani yüzde kaç sağlıklı olduğunu cihaz anlasın. Mesela beş yüz altmış ile ölçtünüz, dört yüzün altında verirse ortalama yüzde yetmişlerin falan altına düştüğü zaman o akü değişim olarak vereceğiz genelde. Öyle olarak kabul edilir o akü. Çünkü zaten akü belli bir yüzdenin altına düştüğü zaman tamam siz dersiniz ki yüzde yetmişi duruyor ama o marş için yeterli olmaz. O yüzden marş basmaz. Videoyu çekerken yarım bırakmak zorunda kaldım. Sonrasında da devamını çekmeyi unutmuşum. Bugün kendi arabamda devam ediyorum. İkinci ihtimal arabanın şarj edip etmediği demiştik. Bakın şu anda araba çalışmıyor. on iki altmış voltajımız normal. Arabayı çalıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi voltaj on dört on sekiz, on dört yirmi o civarlarda. Bu voltaj on dört civarları normal. Farları yakayım, öyle devam edelim. Aracın yükte kontrolünü de yapmak gerekiyor çünkü. Mesela bazen durduğu yerde normal şarj edebiliyor. Yüke binince şarjı kesebiliyor. Bakın farları uzunları yaktım. Bayağı bir elektrik çekti. Gördüğünüz gibi on üç seksenlerde. Gaza basınca değişecek mi? Gördüğünüz gibi gaza basınca da normal rolantide çalışırken de bu civarlarda çalışıyor. Şimdi arabayı stop edeyim. Biraz ses azalsın, öyle devam edelim. Bakın voltaj düşmeye başladı. Bu on iki kırklara, on iki ellilere kadar düşer, kendi kendine yavaş yavaş düşer. Şimdi bu anormal olursa nasıl olur? Yani araba şarj etmezse. Bu voltaj araç çalıştığı halde bu civarlarda olursa, yani araç çalışırken de on üçün altında on üç, on iki yetmiş, on iki seksenlerde, belki on ikilerde olursa o araç şarj etmiyor demektir. Normal aralık, yani normal aralık on üçün üzeridir. on üçün üzerinde şarj ediyorsa on beş volta kadar, hatta on beş yirmilere kadar falan bazı araçlarda normal kabul edilebilir. Ama en sağlıklısı on üç seksen on dört volt civarıdır. Şimdi yeni arabaların çoğunda akıllı şarj sistemi var. Onlar şarja ihtiyaç olduğunda şarj ediyor, ihtiyaç olmadığında şarjı kesiyor. Yani alternatörün çalışması demek motora sürekli yük binmesi demek. Elektrik üretmeye çalışırken motora sürekli yük biniyor çünkü. Bu durumda şimdi akıllı sistem dediğimiz sistemde gerek olmadığında şarjı kesiyor. Yani duruma göre şarjı bir kesiyor. Mesela araç çalışırken rolantide bu seviyelere kadar düşebiliyor. Ama yüke bindirdiğinde tekrar çoğalıyor. Ya da fazla yük çektiğinde, şarja ihtiyacı olduğunda on beş voltlara kadar çıkabiliyor. Yani bazen mesela özellikle Opel'lerde, Ford'larda falan on beşi görür. on beş on, on beş yirmileri görür. Bazı ustalar bile buna çok şarj ediyor diye alternatör revizyonu yapmaya kalkarlar. Yapanları da gördüm. Tabii çözüm bulamazlar. Çünkü normal bir şey bu. Öyle durumlarda korkman gerektirecek bir şey yok. Takip etmek lazım. Yani on beşi geçmiyorsa çok da sıkıntı yaratmaz. Bu ikinci ihtimaldi. İkinci ihtimalde baktınız aracınızın aküsü, yani şarjı da sağlam. Aküsü sağlam. Şarj ediyor araç. O zaman üçüncü ihtimale geliyoruz. Arabada kaçak. Arabada kaçak var mı yok mu? Peki bunu nasıl anlayacağız? Öncelikle Evet, caddenin kenarındayım. Kalabalık oldu. Sanırım kavga çıkacak. Ben birazdan devam edeyim. Karşı binaya gelin geldi. Kızcağızın gelinliğine yoldan geçen araba basmış. Az kalsın eziyordu. Tabii ortalık <laughs> biraz gerildi ama sakinleştirdik. Ayrıldılar. Videoya devam edelim. Ya böyle durumlarda hem biraz dikkatli olmak lazım hem de sakin kalmak lazım. İnsanımız son zamanlarda özellikle de trafikte kavgaya çok meyilli. Yani kaşla göz arası yiyeceklerdi birbirlerini. Akü kaçak kontrolü nasıl yapılır? Biz yine aracımıza dönelim. Multimetreyi ya da ampermetreyi alıyoruz elimize. Düğmesini doğru akım on ampere çeviriyoruz. Yani bazen görüyorum videoda, videolarda falan da YouTube'da görüyorum. Alternatif akım tarafını alıp miliamperleri de ölçüyorlar. Öyle sağlıklı bir değer elde edemezsiniz. Doğru akım kısmında ve amperin en yüksek bazısından olur. Bazı cihazda yirmi olur. En yüksek hangisi onu alacaksınız. Burada on ampere aldık. Doğru akım. Artı ucunu da amper. Bakın on amper yazıyor. O kısma çevirdik. Voltajda ölçerseniz bir şey elde edemezsiniz. Bu şekilde bağladık. Eksi kutup başımızı söktük. Eksi ucunu kutup başına şöyle tutturabilirim. Artı ucunu kutup başının diğer ucuna bağlıyoruz. Yani araya girmiş oluyoruz. Sonra bu değer iki yüzlerden üç yüzlerden bir amperlerden başlayabilir. Yavaş yavaş araç uyku moduna girecek. Bakın yavaş yavaş düşüyor. Şu an araç uyku moduna girdi. Gördüğümüz değer bu otuz kırk saniye, bir dakika, bazen iki dakika beklemek gerekebiliyor. Yani beklemekte fayda var uyku moduna girmesi için. Yani bağlayı bağlamaz burada yüksek değerler görüp de kaçak var demeye gerek yok. elli beş miliamper bu normal bir değer. Yani altmış, yetmiş hatta yüz, yüze kadar normal sayılabilir. yüzden fazlası e, akünüzü bitirir. Yani yüzden fazlaysa akünüzde kaçak var demektir. Yani bu değer ne kadar düşük olursa o kadar iyi. Aracınız o kadar az elektrik çekiyor demektir. Mesela farz edelim, farz edelim ki arabada kaçak var. Ya da tavan lambası açık kaldı. Ben şimdi gideyim arabanın tavan lambasını açayım. Bakın gördüğünüz gibi bir amperi geçti bu değer. Bu şekilde ne olacak? Birkaç saat sonra aküyü bitirecek. Tavan lambasını kapatalım. Tekrar düştü gördüğünüz gibi. Peki aküde neden kaçak olur? Yani elektrik sisteminde kaçak nereden kaynaklanır? Öncelikle ilk ihtimallerden biri bagaj lambasının, torpido lambasının, böyle kontaksız çalışan modeller var. Ya da tavan lambasının açık kalma ihtimalidir. Mesela bagaj lambası switch'i bozulduğu için açık kalıp da bunu fark etmeyen çok araç gördüm. Bakıyoruz araçta kaçak var. İlk bakmanız gereken bagaj lambası, torpido lambası, tavan lambası. Bunlar sönüyor mu? Onların söndüğünden emin olun. Yoksa o sürekli aküyü bitirir.
Onun dışında araca sonradan takılan sistemler aküyü bitirir. Yani mesela bu araçta L P G var. Baktığınız arabada kaçak çok, lambalar da sönük, herhangi bir yanık kalan bir şey yok. Akünün yakınında zaten L P G'nin sigortası olur. Bunu çıkarıp öyle kontrol edin. Ya da L P G'nin kablosunu ayırabiliyorsanız işte ya eksiden ya artıdan zaten alınmıştır. Bakın şu L P G'nin kablosu. Kablosunu ayırıp öyle kontrol edin. Kaçak düşüyor mu? Ona bakmak lazım. L P G'den de çünkü çok kaçak olanları gördüm. Yani araba istop ettiğiniz halde şu durumda dur, boşta durduğu halde L P G'nin beyni bir şekilde elektrik çekiyor. Bu da aküyü bitiriyor. Buna da çok rastladım. Onun dışında alarm olabilir. Araçta alarm vardır. Alarm beyni kendi kendine elektrik çeker. Sonra sonradan takılan teypler, multimedya sistemleri, kameralar. Yani ilk bakmanız gereken şeyler aracın orijinal ekipmanları değil, sonradan takılanlar. Aracın orijinal ekipmanlarında olma ihtimali var ama kolay kolay aracın orijinal ekipmanında kaçak olmaz. Belki teyple falan olabiliyor ama çok zor bir ihtimal. Yani şöyle söyleyeyim, şimdiye kadar başıma gelenlerin büyük çoğunluğu dediğim gibi işte bagaj lambası, torpido lambası, L P G, hep sonradan takılan şeyler. Alarm. Genelde kaçak onlardan kaynaklanır. Bunu nasıl anlarsınız? Hangi sistemden şüpheleniyorsanız, yani sonra da takılan ne varsa sigortasını çekersiniz ya da fişini çekersiniz, bakarsınız düşüyor mu? Mesela L P G'nin sigortasını çektiniz, baktınız düşmedi. Gidin alarmın fişini çekin. Beyninin oradan sigortasını bulun, sigortasını çekin. Ya da sonradan takılan teyp varsa teybin soketini veya sigortasını çekin. Ya da sigorta tablasından onun ceyran nereden bağlıysa biliyorsanız onu çekin. Bakın bu akım düşüyor mu? Düşüyorsa mesela alarmın beynini fişini çektiniz, düşüyor. Bilin ki alarm beyni aküyü bitiriyor. Mesela bu günlük çalışan arabalarda bu çok etkilemez ama birkaç gün yatıyorsa arabanız. Mesela çektiğiniz üç gün yatıyor bir çalıştırıyorsunuz. Bir hafta yatıyor bir çalıştırıyorsunuz. O sürede bu aküyü bitirir. Mesela bu iki yüz üç yüzde çekse günlük çalışan arabayı kolay kolay bitirmez. Ama bir amper çekse az önce tavan lambasını açtığımdaki gibi akünüz kısa, kısa sürede biter. Yani akşam istop edersiniz, sabah bile bitebilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Yani bunlar aslında kendi çabanızla da eli biraz anahtar tutan ya da takım taklavat olan insanların kendi çabasıyla yapabileceği şeyler. Ha, içinden çıkamadınız, bir elektrikçi ustasına götürüp baktırmaktan başka da çareniz yok. Elimden geldiği kadar ben sebepleri anlatmaya çalıştım. Video biraz uzun olduysa affola. Videoyu izledikten sonra bazen unutabiliyorsunuz videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Siz abone çoğaldıkça, videolara beğeni çoğaldıkça hem daha çok kişinin karşısına çıkıyor hem de video çekenlerin şevki daha çoğalıyor. Daha bir video çekme isteği oluşuyor bu sefer. Daha çok kişiye faydalı olmak, daha çok kişiye izletmek daha bir faydalı oluyor. O yüzden abone olursanız, videoyu da beğenirseniz sevinirim. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazarsanız elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Herkese iyi seyirler.